Herkese merhabalar. Nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Güzel bir maç diliyorum. Haydi bakalım, bismillah.
Merhaba değerli futbol severler. Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor.
Muhteşem bir atmosfer.
Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak. Tempolu ve bol gollü bir maç izlemeyi umuyoruz.
Haydi bakalım.
Galatasaray Manchester City ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Çok güzel bir mücadele izleyeceğimize inancım tam. Ekran başındaki futbol severlere keyifli seyirler ve iki
Güzel.
Şut için mutlak fırsat.
Kura kaçtı be.
Bu topun gol olmasına izin vermiyor.
Biraz daha yaklaşabilirdim. Biraz daha. Bunu şöyle seçmemiz gerekecek. Oo, fazla attım be. Neyse. Adamımız yok ileride.
Matheus Nunes. Keane.
Ver. Vur.
Barcola. Musiala. Barcola.
Değiştir, değiştir, değiştir. Yoruldu adam.
Manchester City pozisyon üretme çabasında.
Hayır.
Ronaldo.
Ronaldo.
Şimdi rakip kaleye bir atak fırsatı.
Ronaldo. Gidiyor ve gol.
Ve top filelerle buluşuyor.
Ve gol.
Maçın ilk golü.
Ve gol geldi. Maçın ilk golü. Maçın ilk golü geldi arkadaşlar.
müthiş golü bir kez daha izleyeceğiz. Topla buluştuktan sonra kendi başına ilerlemeyi tercih etti. Savunmayı yok saydı ve topu ağlara göndererek imzasını attı.
Haydi bakalım, ilk golümüzü aldık arkadaşlar.
Manchester City tekrar başlama vuruşunu yapıyor.
Evet.
Bir gol gerideler.
Hayır, hayır, hayır.
Rodri.
Hata bende.
Haaland. Haaland rakip yarı sahada, çok net fırsat. Ve top ağlarda gol.
Yedik golü be.
Rakiplerine cevapları gecikmiyor.
Çıkamadı. Takım hızlı çıkamadı abi.
Durum berabere.
Şimdi golü bir kez daha izleyelim. Gördüğünüz gibi defans oyuncusunun yoğun bir baskısı var. Fakat buna rağmen çok iyi bir vuruş yaparak topu ağlara gönderiyor.
Hadi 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 hadi, toparlan toparlan toparlan, hızlı.
Ronaldo. Topu alan Keane.
Hadi.
Şimdi topu hızla ileri taşıyor.
Gol gol.
Ve top ağlarda.
İkinci gol geldi arkadaşlar.
Maçta yeniden öne geçiyorlar.
İkinci gol geldi. Evet. Barnes.
Ve golü bir kez daha izliyoruz. Yakın mesafeden atılan bu gol kolay gibi gözükse de o noktada bulunmasının ne kadar değerli olduğunu görüyoruz.
Güzel.
Durum 2-1 oluyor.
Değiştir abi.
Şimdi Haaland'la hücuma çıkıyorlar. Rodri mutlak gol pozisyonunda ve kaleci bu şutta dikkatli.
Abi ya. Güzel güzel.
Kurtarıştan sonra top oyunda kalıyor.
Yedik golü. Yedik golü.
Gol, gol, gol!
Yedik golü.
Bu kez atıyor.
Gol yedik ya.
İlkini kaleci kurtardı ama ikinci şansı affetmedi.
Neyse, güzel çekişmeli güzel maç gidiyor arkadaşlar. Güzel.
İşte golün tekrarı ekranlarınıza geliyor. İlk pozisyonda kalecinin güzel bir kurtarış yaptığını söylememiz gerekiyor. Fakat şanssız bir şekilde dönen topu bu kez ağlarında görüyor.
Skora denge geldi. 2-2. Maçın duraklama süresi 1 dakika olarak belirlendi. Şimdi rakibini geride bıraktı.
Hadi. Hadi. Ve gol.
Ve top ağlarda.
Ve gol. Ve gol geldi arkadaşlar.
Maçta öne geçiyorlar.
Son ilk yarı bitmeden bir golümüzü daha attık. Çok güzel.
Gole bir kez daha bakalım. Savunmayı şık bir çalımla oyundan düşürüyor. Devamında kaleye yakın bir mesafede topla buluşan oyuncu çok rahat bir gole imza atıyor.
Bir ben bir o. Bir ben bir o. Ve ilk yarı sona erdi.
Ve ilk yarının son düdüğü geliyor.
Haydi bastır.
İkinci devre başlıyor. Manchester City bir farkla yenik durumda. Savunmada müdahalesi başarılı ve topu rakipten alıyor.
Topu aldık. Aradan verdik. Ve koş.
Barcola şut pozisyonunda ve top ağlarda.
Gol!
Farkı 2'ye çıkarıyorlar.
4-2. 4-2. Fark 2'ye çıktı arkadaşlar. Fark 2'ye çıktı.
Şimdi golün tekrarı ekranlarınıza geliyor. Topa öylesine sert vuruyor ki kalecinin hiçbir şey yapamamasına yol açıyor.
Arayı iyi tutamıyor.
Enfes gol.
Ve skor 4-2 oluyor. Haaland.
Hayır. Çok. Oh. Hayır hayır hayır. Değiştir değiştir değiştir. Değiştir.
Bu gol olursa umut bulabilirler.
Hadi. Durma koçum.
Barcola.
Evet, bir ara pas. Bir ara pas daha.
Şimdi büyük bir tehlike.
Evet.
Ve offside bayrağı kalkıyor.
Offside ya. Offside. Harbi offside yani.
Ve teknik direktörden oyuncu değişikliği kararı geliyor.
Osimhen. Hemen.
Ronaldo. Keane. Rakip kaleye doğru driplingle ilerliyor.
Vur. Vur.
Ve bu vuruşuyla kaleciyi pek zorlayamıyor.
Kaleci bile bu kadar kolay bir top beklemiyordu bence.
Aldık. Aldı.
Ve bu müdahalesiyle hücum bölgesi ve topu ağlara gönderiyor.
Topu vurduk. Ve gol. 5-2. 5-2. 5-2.
Evet, önde basmalarının karşılığını nasıl aldıklarını tekrar görüyoruz. Topu hızlıca kazandılar ve golü buldular.
Tekrar görüyoruz.
Ve santra vuruşu yapılıyor.
Gelir mi?
Galatasaray 3 gol farklı önde. Xavi.
Xavi.
Bir anda ilerleme fırsatı buldu.
Hayır.
Bitirebilecek mi? Ve gol geliyor.
Ya yeme be. Çok basit gol yedim.
Fakat bu gol onları pek kurtarmayacak. Çünkü çok büyük bir farkla gerideler.
Bastım. Astım abi.
Golün tekrarı ekranlarınızda. Bu tarz durumlarda doğru yerde bulunmak işte bu kadar rahat gol fırsatı yakalamanızı sağlıyor.
Güzel güzel. Keyifli maç. Ha, çocuk mu oynatıyorlar? <laughs>
Şimdi oyuncu değişikliği hamlesi geliyor. Ve durum 5-3'e geliyor. Leroy Sané. Osimhen.
Ah be.
Plasesi hedefi farklı şekilde kaçırıyor.
Vuruş tercihi doğru olabilir fakat uygulamada oldukça başarısız oldu.
Topu iyi takip etti ve uzaklaştırdı.
Koş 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 koş.
Ve oynanmamış süre olarak kabul edilen 2 dakika maçı ekleniyor.
Hayır abi.
Barcola. İlerlemeye devam ederse önemli bir fırsat olabilir. Haaland. Ve son anlarda kritik bir gol geliyor.
Güzel güzel gol at. Güzel gol at.
Büyük fark kapandı ve sadece 1'e indi.
Yoruldu adamlar, yoruldu.
İşte gol yeniden ekranda. Gördüğünüz gibi içeriye çok etkili bir orta geliyor. Kalenin dibinde topla buluşan Haaland hiç ummadığı kadar rahat.
Ve hakem mücadeleyi bitiren düdüğü çalıyor.
Ve hakem bitti ve 5-4 aldık arkadaşlar maçı.
Manchester City karşılaşmanın kaybeden tarafı oluyor.
Bugün sahadan istedikleri skorla ayrılamıyorlar.
Güzel güzel keyifli maç oldu.
Maç boyunca daha istekli olan rakiplerine bir gol farkla yenildiler.
Arkadaşlar güzel bir maç oldu. 5-4 yendik.
Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.